Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, 2 Ekim haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın, kartlarımıza odaklanın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Şu kart sürekli gelmek istiyor. Almak istedim sevgili izleyicilerim. Sanırım geçmişle ilgili bir konunuz gündemde. Kupa altılısı, para kralı, kupa sekizlisi, kılıç sekizlisi, araba, asılan adam, para kraliçesi, kılıç dokuzlusu, aziz ve kupa üçlüsü. Evet sevgili izleyicilerim, sanki geçmişle ilgili bir konunuz var. Sürekli geçmişi hatırlıyor olabilirsiniz veya geçmişten biriyle konuşacak olabilirsiniz. Geçmişten konuşacağınız kişi belki de Boğa burcu olabilir. Büyük ihtimalle Boğa burcu gözüküyor. Belki yükseleni, güneşi ve ay burcu da olabilir. Hepsinden biri de olabilir. Yani illaki güneş burcu veya yükseleni değildir. Toprak ağırlıklı çünkü. Hem aziz çıkmış hem para kralı çıkmış.
Toprak grubu da olabilir ama büyük ihtimalle Boğa burcu gözüküyor. Sanki geçmişten o kişiyle konuşacağınız gözüküyor. Belki İkizler burcu da olabilir. Belki yükseleni güneşi, ay burcu ikisinden biri olabilir sevgili izleyicilerim. Ama çok fazla toprak, toprak ve de Boğa burcunun temsili. Sanki o kişiyle bir görüşme yaşayacaksınız da geçmişle ilgili bir konuyu bitirip bir çözüm yolu bulup bir yerlere gidiyorsunuz. Ya o konuyu hallediyorsunuz ya da ben artık yapacağım her şeyi yaptım. Bu zamana kadar ne yapmam gerekiyorsa her şeyi yaptım. Artık burada yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Ben artık gidiyorum, kendi yoluma gidiyorum dediğiniz bir konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Ama bunu da çok düşünmüş olmalısınız. Çok çok düşünüyorsunuz, çok. Yani yapmanız gerektiği, acaba yaptım mı, yapmadım mı, nasıl oldu, nasıl yaptım? Her şeyi böyle düşündükten sonra yola çıkıyor gözüküyorsunuz. Önümü göremiyorum ama elim kolum da bağlı. Yine de ben bir yolculuğa çıkmak istiyorum diyorsunuz. Belki de bu bana daha çok bir ilişkiyi anımsattı sevgili izleyicilerim. Size uykusuz geceler yaşatan bir ilişki var galiba hayatınızda. Bu belki yasak bir ilişki, belki de değil. Belki de kendi ilişkinizde huzursuzsunuz. Gitmek istiyorsunuz, bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz. Ya da onunla bir hayat yolculuğuna çıkmak istiyorsunuz. Ama bu sefer geçmişten gelen bir kişiyi o kadar çok seviyorsunuz, o kadar çok özlemişsiniz ki hayatınıza aldığınız zaman bu sefer uzun vadeli, sapasağlam bir ilişki olsun. O şekilde yola çıkmak istiyorum diyorsunuz. Tamam, ben bundan bir çıkış yolu bulamıyorum ama mutlaka bulacağım dediğiniz, çok düşündüğünüz bir hayat yolculuğuna birini hayatınıza almak istiyorsunuz yani sevgili izleyicilerim, ama bu sefer dengeli olacak. O kadar çok seviyorsunuz ki. Ama karşınızdaki kişinin de sizin sevdiğini söyleyebilirim. Çünkü o sizin ruh eşiniz. Bakın para kralı ve alt alta gelmesini görüyor musunuz? Geçmişteki bir kişiyi o kadar düşünüyorsunuz ki aslan adam böyle aşırı derecede düşünüyor demektir. Hem özlüyorsunuz hem düşünüyorsunuz. Aklınızda, fikrinizdeki tek kişi o kişi. Hem de sizin ruh eşi olduğunuzu düşünüyorsunuz. Para kralı ve para kraliçesi. Ya ruh ikizi ya ruh eşi. Yani birbirinizi o kadar tamamlıyorsunuz ki ben ondan başkasını istemiyorum. Ve hep dua ediyorsunuz. Sabahlara kadar vicdan azabı yaşıyorsunuz. Ne için daha önce bir bırakıp gitmişliğiniz varsa eğer daha önce bu sefer Onun için belki vicdan azabı yaşıyorsunuz. Keşke gitmeseydim, bırakmasaydım, nasıl oldu? Ama benim bağlı olduğum konularım vardı, şartlarım vardı, koşullarım vardı. Önümü göremedim. Bir türlü onunla birlikte bir hayat sürdüremedim dediğiniz bir konunuz yeniden gündeme geliyor. Şu vicdan azabınızı bir danışmanlık alarak da yapabilirsiniz sevgili izleyicilerim veya da hayatınızda konuşabildiğiniz, danışabildiğiniz, dertleşebildiğiniz bir büyüğünüz var olmalı. Öyle gözüküyor. Biriyle konuşup da sizden yaşça büyük de olabilir. O çıkmaz dediğiniz bir sorunuzun konunuz neyse oradan sizin çıkmanıza, o sorunu çözmenize yardım edecek biri var hayatınızda. Eğer öyle biri yoksa dediğim gibi bir danışmanlık alabilirsiniz. Ben danışmanlık vermiyorum ama danışmanlık veren birçok arkadaşım var. Destek alabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Evet, elim kolum bağlı, gözüm bir şey görmüyor. Artık bu kadar sorunlar içinde tıkandım dediğiniz yerde ya bir danışmanlık alın ya da bir büyüğünüz var, büyüğünüzden destek alın. Size öyle güzel bir tavsiye verecek ki o işin içinden kutlamayla çıkacaksınız. Mutlulukla, nişan, yüzük, söz, ondan da bahseder, bir kutlamadan bahseder. Mutlu olduğunuz, yani o mutluluğunuz birinden bir danışın sevgili izleyicilerim. Bir fikir alın. En azından o kadar gözleriniz bağlı ki göremiyorsunuz. Ya çok sevgiden ya kendinizi böyle bağlı hissediyor olabilirsiniz. Artık o sorunların içinde düşünmeleriniz tıkanmış olabilir, düşünceleriniz tıkanmış olabilir. Bir türlü önümü göremiyorum dediğiniz yerde şu çıkış yolu var ama siz göremiyorsunuz. Mutlaka sevgili izleyicilerim bir destek alın. Belki de bir mahkemeniz vardır. Belki de yurt dışı bağlantılı bir işiniz veya ilişkiniz vardır. Her neyse bu sorunlarınız imzalık da bir durumunuz olabilir. Danışmanlık aldığınız zaman veya da bir büyüğünüzden destek aldığınız zaman şu uykusuz geceleriniz, şu vicdan azabı yaşadığınız şeyden kutlamayla çıkıyorsunuz. Hayat yolculuğuna çıkıyorsunuz. Yolculuğunuz her neyse yurt dışına mı, yoksa ilişkiye mi, işe mi, bir projeye mi, bir eğitime mi, bir sağlığa mı, belki bir atanma konusu, her ne konusuysa sevgili izleyicilerim şu yardımı, şu desteği aldığınız zaman rahatça önünüzü görüp vicdan azabından kurtulup kutlamayla sonlandıracağınız gözüküyor. Bir kutlama gerçekleştireceğiniz söz, yüzük, nişan gibi hatta durumlarınız bile olabilir. Çünkü bakın harcamayın ilişkinizi, ruh eşiniz, siz birbirinize aitsiniz sevgili izleyicilerim. Eğer kimi çok özlüyorsanız aşırı derecede zihin çalıştırdığınız, böyle gözünüzde tüten, burnunuzda tüten, böyle buram buram artık hasret kokan bir işiniz veya bir ilişkiniz var olmalı. Mutlaka destek alın, olur mu sevgili izleyicilerim? Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım ne söyleyecek.
Toprak üçlüsü, ego, ateş dörtlüsü. Yaratıcılığın gücü, 3 üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Evet, sizin yeteneğiniz üzerine sanırım bir iş yapacağınız gözüküyor ama kendi yeteneğiniz, kendi gücünüz, kendi oluşturduğunuz bir şeyde çok güzel bir yetenek sergileyeceksiniz de sanki kendi kabiliyetinizin, kendi yeteneğinizin üzerine artık bir projenizin sanki tanıtacaksınız. O da kabul olacak gibi gözüküyor. Artık birlikte çalışacağınız bir takım arkadaşlarınız olabilir. Bir gruba dahil olabilirsiniz. Yaptığınız işin neyle uğraşıyorsanız sevgili izleyicilerim onaylanacağı gözüküyor. Bir projeyle uğraşıyorsanız iş konusunda onun onaylanacağı gözüküyor. Veya da bir yere bir başvuruda bulunduysanız başvurunuz da onaylanmış olabilir. Onaylanacak olabilir. Ego kartı çıkmış, yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Evet, bazı konularda bir endişelendiğiniz, uykusuz kaldığınız bir düşünceleriniz var. Bir şeylere vicdan azabı yaşıyorsunuz. Belki de yaptığınız yetenekler de olabilir bu. Bir türlü olmuyor. Ben deniyorum, yapıyorum ama kendimi bir türlü tanıtamadım. Bir türlü ürettiğim bir şeyi tanıtamadım, işimi tanıtamadım, yeteneklerimi, emeklerimi tanıtamadım, gösteremedim, bir türlü buradan bir gelir elde edemedim dediğiniz bir durum varsa hayır diyor. Yanlış kapana kısılma duygusu var. Yani yanlış düşünüyorsun sen. Hani o şeye fazla, çok fazla maddi şeylere önem verme diyor. Ona odaklanma. Sen işine odaklan. En iyi nasıl yapabilirim diye odaklan. Çok güzel bir onaylanma olacak sizin hayatınızda yaptığınız iş bir gün mutlaka tanıtılacak. Bir gün mutlaka tanıyacaklar sizin yaptığınız yeteneğe, emeğe, her neyle uğraşıyorsanız bir gün mutlaka, yani belki de o bu haftadır sevgili izleyicilerim. Bu hafta güzel bir tanıtım yapacağınız gözüküyor. Ateş dörtlüsüyle mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Sanki bu hafta, evet bu hafta bakın mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Artık yaptığınız proje neyse siz sürekli olmuyor diye üzüldüğünüz bir konuya boşuna üzülmeyin sevgili izleyicilerim. Bir projenin başarıyla tamamlanması diyor. Belki siz bir proje hazırlıyorsunuz. İş konusunda belki bir iş açacaksınız. Belki işle ilgili bir sorunlarınız vardı. Onun çözümünü veya yaptığınız emeğin gözükmesini istiyorsunuz. Artık bu hafta gözükeceğini ve mutlu bir sonuç elde edeceğinizi, hatta bundan da güzel bir bolluk, hatta da huzuru da getiriyor yanında.
Mutluluk, huzurun, bolluğun, mutlu bir aile, iş yerinde de ailenizin de yani iş yerinde de çalıştığınız bir aile hayatınız olabilir. Ailenizle yaptığınız bir iş olabilir. Mutlu bir aile hayatı diyor sevgili izleyicilerim. Artık bu hafta bir projenizin tamamlandığı ve son bulduğu, mutlu olduğunuz bir hafta dilimi, bir hafta gözüküyor. Bir zaman dilimine girmişsiniz sevgili izleyicilerim. Hadi hayırlı olsun. Neyle uğraştıysanız altı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görmüş olurum sevgili izleyicilerim. Bu yorumu benden esirgemeyin, olur mu? Mutluluğunuzu birlikte paylaşalım. Evet, çok sevinirim eğer paylaşırsanız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hem beğenen, hem yorum yapan, hem paylaşan, hem abone olarak izleyen tüm değerli izleyicilerim çok çok teşekkür ediyorum kanalıma ve bana katkıda bulunduğunuz için. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili akrepler.